Bazıları öyle diyorlar. Bu nedir bu okuduğun ki diyor, anında geçiyor. Ya kardeşim işte ben bir şey bilmiyorum, okuyorum. Acayip bir dua. Efendi Hazretleri de okudu da. Alnından böyle tutuyorsun, ağrıyan yere kadar çekiyorsun. Eksemtu aleyke eyyetüel illetu bi izzeti izzetillah ve bi azameti azametillah ve bi celali celalillah ve bi kudreti kudretillah ve bi sultani sultanillah ve bi la ilahe illallah ve bima cerâbil kalemi min indillah ve bi la havle ve la kuvvete illa billah illen sarafti. Allah'ın izzetinin izzeti hakkı için, celalinin heybeti hakkı için, saltanatının sultanı hakkı için. Söylüyorsun, ey illet diyor, hastalığa diyor, ağrı, sancı, hastalık neyse. Ant veriyorum, Allah'ın izzeti işte sayıyor, mutlaka çekip gideceksin diyor. Abdullah Mübarek Hazretleri buyuruyor ki, ben bu kelimeleri hangi hasta üzerine okusam mutlaka o şifa bulmuştur. Ancak eceli geldiyse müstesna. Bu dua ile bütün hastalarımıza şifa Allah'ımız ihsan eylesin. Hepiniz kendinize okuyun. Ağrıyan yerinize buradan alnınızdan okuyun, çekin ağrıyan yerinize. 7 sabah devam edin. Eceli gelmediyse her hasta mutlaka Allah'ın bu antları hürmetine iyileşecek inşallah. O derdi gidecek inşallah. İtikat edin, itikat. Evvela itikat edin. İnandın mı? Hasta da inan. İtikadını sağlam tutun. Hızır Aleyhisselam öğretti. İnşallah bizlere de Allah'ım şifa vesilesi eylesin.